Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle animatronic simülatör oynayacağız. Bugün yanımda Yusuf kuzenim var. Hoş geldin Yusuf'cum.
Hoş bulduk Ali.
Yusuf.
Arkadaşlar bu oyun çok güzel bir oyun. Arkadaşlar bunu çekmiştik bir kere Ali ile.
Ama FNAF 2'deki güvenlik değil. FNAF 1'deki güvenlik bu.
Evet arkadaşlar. Çekmiştik Ali ile bir kere.
Yusuf şöyle doğru düzgün otursana. He, ben Freddy'ye kadarmışım. Freddy'ye kadarmışım. Ne alalım Yusuf?
Ne olalım biliyor musun?
Ne?
Chica.
Chica mı?
Ya hayır Freddy. Freddy.
Freddy en güzeli bence.
Çünkü oha diye ses çıkıyor.
Sen öyle gülme sesinden korkuyor musun gece böyle yatsan o ses duysan?
Yok, yok. Tabii korkarım deli misin? Ben yerim.
He he. Evet arkadaşlar, az iki dakika bir işimiz vardı. Hadi devam edelim. Bak gülüşü dinle. He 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 he. He he. Gülme sesine bak lan.
Evet.
Dur. Şimdi.
Arkadaşlar şimdi fake at, fake at, fake.
Dur dur dur.
Fake at, fake. Ben öyle hep kazanıyorum. Arkadaşlar biliyordur. Bazen kazandım ben onu. Çekmiştim ben.
Gel.
Bak. Galiba öldüremem ben. Öldürdüm. Bak. Ne dedim ben sana?
Aa, öldürdüm.
Ben sana ne dedim? Fake'le oluyor. Bak.
Öldürdüm arkadaşlar, kazandık. Animatronics bu. Şimdi Chica alalım mı?
Oluyor. Bak ne dedim sana, oluyor dedim.
Arkadaşlar acaba Foxy'yi alabilir miyiz? Yani çok yanlış kelimeli bir hata yere girdik.
Bak ama ne dedim? Fake'le oluyor. Kaysana biraz.
Kayayım. Aa, buyurun efendim.
Hadi. Bak fake oluyor, görüyorsun değil mi?
Bazen geri gitmemiz lazım değil mi? Öyle.
Evet. Çünkü o bize kameralardan bakıyor.
Kameralardan bakmıyor. Sürekli kapılara ışık yakarak bakıyor.
Evet.
Şimdi dur, Foxy'ye paramız yetiyor mu?
Ben Foxy'yi aldım biliyor musun?
Aa, aldım. Ben Foxy'yi aldım.
Ben de Foxy'yi aldım.
Aa, Golden Freddy'ye paramız yetmiyor. Neyse.
Ben şeyi aldım. Ben basabilir miyim? Bu çok, çok güzel ses çıkarıyor.
Tamam. İlk önce çok güzel ses çıkarıyor. Tıkırı. Tamam, sen bas Yusuf. Arkadaşlar şu an Yusuf basıyor. Move'de. Tamam, Move'de. Çıkacak Move'dersen.
Ben niye böyle ses çıkarıyor?
Ne bileyim, karnı acıkmış herhalde öyle. Evet arkadaşlar, biz Foxy
Arkadaşlar geldik. Yerimizden çıkıyoruz şimdi. Arkadaşlar galiba öldürdük. Öldü.
öldü. Bir daha Foxy ile oynayalım mı?
Oynayalım.
Hepsi tüm karakterler pişik olmuş gibi gelirken kendimiz o şerefsiz koştura koştura geliyor arkadaşlar. Tamam, şimdi bir daha Foxy's Play'de.
Bir.
Press key'i al. O bu ne ya?
Arkadaşlar mov dedik.
Aç aç kapıyı. Bir daha açık. Çıktık arkadaşlar yanımızdan.
Arkadaşlar bakalım. Arkadaşlar kapat ya. Ayak sesimizi duydu. Fox öyle bir hızlı koşuyor ki maşallah.
Ay, Foxy ayak sesi. Arkadaşlar bu şey. Bu ne ya? Öyle Yusuf Foxy'nin ayak sesini duymuyor ki, o kafasına göre şey yapıyor.
Evet. Arkadaşlar deminden ben oynamıştım.
Bak bak bak, yine şey Fox'un ayak sesini duydu, kapıyı kapattı. Sen bas bu sefer.
Tamam.
Evet, şimdi ben çıkıyorum. Yerimizden çıktık arkadaşlar. Güvenliği yavaş yavaş öldürmeye gidiyoruz.
Arkadaşlar dedik. Bakalım öldüreceğiz mi?
Hadi.
Kaçar oğlum.
Allah bak şarjın üstüne basıyorsun. Arkadaşlar Yusuf öyle bir dansa girdik şu an. Yine Fox olur mu? Ben bu Fox'u çok sevdim videoda. No no no. Ya bir insan da ayağını şey yapma.
Şimdi Fox'u alacağız yine.
Play. Foxy.
Hadi ilk önce ben basacağım.
Ya Yusuf tamam be.
Fox çok güzel.
Hadi Yusuf press al. Al. Ya Yusuf yapma şu hareketi.
Bas. Şimdi sen de sıra.
Evet arkadaşlar orası da sende. Sıra sende Yusuf. Evet.
Arkadaşlar şimdi sen de. Şurası bakalım. Tüh be.
Tam da öldürüyorduk.
Evet sen bas. Ben hemen geliyorum.
Bu diğer deliler ne yapıyor acaba? Çok merak ediyorum. Ne yapıyorsunuz lan oğlum siz?
Freddy burada, Chica burada. Freddy burada, Chica burada, Bonnie nerede? Bonnie. Bonnie, Bonnie. Bonnie, Bonnie. Çıktım yine arkadaşlar.
Evet arkadaşlar geldim.
Yusuf belki çok yavaş çıkarsak belki sürekli ışıklara bakmaz. Bence çok yavaş çıkalım. Dur biraz bekleyelim. Aa, kapı kapalı, neyini öldüreceğiz onu?
Doğru.
Biraz bekleyelim öyle direkt dur. Ama şu ses çıkaralım. Bir şey diyeceğim Yusuf, direkt böyle yerimizden çıkmayalım. Biraz bekleyelim çünkü anlamaz bizi geldiğimizde. Biraz böyle bekle. Tamam şimdi çıkayım.
En sonunda bekleyeceğiz. Dur bir tane daha basayım, en sonunda bekleyeceğim. Şimdi bekleyeceğiz.
En sonunda bu Move gelse bile bekleyelim arkadaşlar biraz.
Biraz saatini şarjı.
Arkadaşlar biraz bekliyoruz. Tamam şimdi çıkabiliriz.
Dur basma. Basma.
Öldüremiyordu.
Aa öldürdü.
Hani öldüremiyordu?
Evet arkadaşlar kazandık.
Yine Foxy olalım. Ben bu Foxy'yi çok sevdim arkadaşlar. Son bir kez daha çekeyim. Evet arkadaşlar son bir kez Foxy oluyoruz. Yine. Arkadaşlar şimdi biraz bekleyelim ama öyle direkt ses çıkarmayalım. Biraz bekleyelim. Biraz bekleyelim dur. Biraz uslu bir tilki olarak yerimizde bekleyelim.
Freddy yerine oynamış herhalde.
He?
Freddy yerine oynamış.
Ben çıkıyorum, ben dayanamadım.
Çıkma çıkma çıkma.
Yerimdeyim.
Ara. Bak şimdi.
Saldır.
Arkadaşlar bir üç deyince basacağım. Sen basmışsın ben. Ve bastım. Oo!
Tamam arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Video hoşunuza gittiyse sağdan soldan çıkın. Kuzenimin kanalına abone olmayı, sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Ayrıca etkinlik yazarak benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Yusuf Bey TV yazarak da kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.